Merhaba çocuklar. Bugün sizin için çok güzel bir oyun hazırladım. Ee, bu oyunumuz hem nefes etkinliği hem de dikkat etkinliği şeklinde bir oyun olacak. Ee, oyunda kullandığım malzemeleri size göstermek istiyorum. Bir tane karton bardak ve bu şekilde soda kutusu ve aynı zamanda pinpon topu kullandım. Kaç tane kullandıysanız her malzemeden o kadar kullanıyoruz. Ben hepsinden beşer tane kullandım. Ve şimdi oyunun oynanışını anlatıyorum. Çocuklar, bu oyunda amacımız üfleyerek topu bardağın içine düşürebilmek. Bakalım ben yapabilecek miyim? Hazır mısınız? Deniyorum şimdi. Evet, bu girdi ama sanırım biraz hızlı üfledim ve top düştü. Şimdi ikinciyi deniyorum. Hmm, sanıyorum ki bu da çok yavaş oldu. Top içine denk gelmedi. Bakalım üçüncüye. Evet, bu harikaydı değil mi? Dördüncüye bakalım. Bu da harikaydı. Sonuncuya bakalım. Bu da harikaydı. Siz de evinizde bu şekilde materyaller kullanarak, e, bu şekilde bir oyun hazırlayabilirsiniz kendinize. Ve oyunumu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.